Aleminde ezilen Müslüman kardeşlerime Rabbim yardım olsun, kardeşlerime hürriyetlere kavuşsun. Kıymetli müminler, ömür sel gibi akıp gitmekte. Takvimleri taktığımız bir sene bir anda geçti gitti. Ömür de aynen bu şekilde geçip gitmektedir. Cenab-ı Hak kullu nefsin zâikatul mevti sümme ileyna turcaun. Kur'an-ı Kerim'de üç yerde geçer ayet. Bu ayette diyor ki her nefis ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz diyor Cenab-ı Hak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadislerinde diyor ki insan diyor güzel evler yapar fakat asıl evi olan ayağının altındaki yeri düşünmez diyor, kabri düşünmez diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli müminler, ölümü aklımızdan hiçbir zaman, hiçbir zaman çıkartmayacağız. Ömrümüz bize sayılı nefeslerle verilmiş. Dünya sayılı senelerle bize bahşedilmiş. Ahiret hayatı ise ebedidir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Ala suresinin son ayetlerinde ahiret hayatı dünya hayatından daha hayırlıdır. Ve diyor ki Cenab-ı Hak biz ahiret hayatının dünya hayatından daha hayırlı olduğunu geçmiş kitaplarda, Tevrat'ta, İncil'de, Zebur'da, Hazreti Adem'in suhufunda, Hazreti Şit'in suhufunda, Hazreti İdris'in suhufunda, İbrahim'in suhufunda diyor biz bildirdik. Ahiret hayatının dünya hayatından daha hayırlı olduğu. Bu nedenle insan ahirete hazırlıklı olacak. Dünyadaki nefeslerini Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretlerinin istediği şekilde harcamaya çalışacak. Tabi ahiretin dehşetli sahnelerini de gözünden ırak tutmayacak kıymetli müminler. Cenab-ı Hak Müzzemmil suresinde يَوْمًا يَجْعَلِ الْوِلْدَانَ شِيبًا Kıyamet günü öyle dehşetli bir an var ki diyor Cenab-ı Hak küçücük, küçücük Hac suresinin ikinci ayetinde ve Müzzemmil suresinde Cenab-ı Hak bunu beyan buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah bize Kur'an'ı göndermiş ki kıyamete kadar içerisindekileriyle amel edelim ve geçmiş kavimlerin düşmüş olduğu sapıklıklara düşmeyelim. Ahiret yurdu için, cennet için, cehennem için, cennet için hazırlanalım. Cehennemden de kendimizi muhafaza edelim. İşte diyor Cenab-ı Hak o an küçücük bir çocuğun bile korkudan bir anda ak sakallı, anneden yeni doğmuş bir çocuk, o günün dehşetinden ak sakallı ihtiyarlar gibi olacak. Bütün hamile kadınlar, orada diyor Cenab-ı Hak, Hac suresi ikinci ayette diyor ki, o gün her hamile kadın çocuğunu yere atar.
Emzikli kadın emzirdiği çocuğunu bırakıverir diyor. Böyle dehşetli günü bize haber veriyor ve ömrümüzü buna göre geçireceğiz. Tabi yılbaşı, bu yılbaşının bizde hiç alakası yoktur kıymetli müminler. Hristiyanların yılbaşısıdır. Bizim yılbaşımız Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicret ettiği tarihtir. Mekke'den Medine'ye bir Muharrem'le başlar. Bir Muharrem'le başlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicret ettiği gündür. Tabi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem altı yüz yirmi iki yılında miladi takvime göre Mekke'den Medine'ye hicret ediyor. Tabi bu yılbaşı gününde de otuz bir Aralık'ta da otuz bir Aralık altı yüz otuzda da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'yi fethediyor kıymetli müminler. Mek- Mekke'den garip bir vaziyette kavmi onu dışarı çıkarıyor. Öldürme kararı alıyorlar. Darun Nedve'de, müşrik meclisinde öldürme kararı alıyorlar. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam haber veriyor. Ya Muhammed, bugün sana hicret izni verildi. Kavmin seni bu şekilde öldürecek ve Mekke'den çık. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den garip bir vaziyette Ebu Bekir Efendimizle beraber yar yarıyla Mekke'nin güney istikametine. Halbuki ki Medine kuzey istikamette olduğu halde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin güney istikametinde Sevir Dağı'na gidiyor. O arkasındaki takip edenleri şaşırtmak için. Mekke'den garip bir vaziyette ayrılıyor ve sekiz yıl sonra Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi görkemli bir orduyla, on bin kişilik bir orduyla, hatta on iki bin kişilik bir orduyla Mekke'yi fethediyor kıymetli müminler. Yani bu yılbaşı günü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'yi fethettiği gündür. Müslüman Mekke'nin fethiyle ilgilenecek, yılbaşıyla, içkiyle, şununla bununla ilgilenmeyecek. Kur'an-ı Kerim'de Maide'de bir ayet-i kerime var. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, Yahudi ve Hristiyanların dinlerini ittihad etmeyin. Onların dinlerini kendinize din edinmeyin. Sizin dininiz hak dindir. Ve men yetevelle minkum fe innehu minhum buyuruyor Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Kim ki onların yaptığı işleri yaparsa, onlara benzerse onlardandır buyuruyor Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Yani yılbaşıyla Müslüman hiçbir alakası yoktur. Kıymetli müminler, her günkü yapmış iş olduğun fazla bir şeyi yılbaşı günü yapmayın. Yılbaşı niyetiyle yapmayın. Çünkü Allah-u Zülcelal bir kavmin yapmış olduğu işi yaparsanız onlardansınız bu Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Bu nedenle kendimizi bu yılbaşı nedeniyle ya ömrün bir senesi geçti. Biz her gün için zararda kıymetli müminler.
Asr-ı Saadet'te bir kimse buz satıyor ve buz satarken de şöyle diyor. Şam'da buz satarken şöyle diyor. Ya diyor şu zarar eden adamın diyor malını alın. Bu adam zarar ediyor. Zarardayım, zarardayım. Orada toplanıyorlar. Adam hemen buzlar, buzlar eriyor. Buzlar erimeden alın diyor. Ve adam bir gün öyle, iki gün öyle, üçüncü, üçüncü gün soruyorlar. Ya sen her gün böyle diyorsun. Ya diyor zarardayım diyor. Ömrümden diyor bugün daha geçti. Biz de kıymetli müminler ömrümüzden bir sene daha geçti. Bu bir sene içerisinde aramızdan kimleri kaybettik? Aramızdan kimler gitti? Bizler nasıl şekilde olacağız? Neler oldu, neler oldu onları düşüneceğiz. Acaba iyiliklerimiz kötülüklerimizi tartıyor mu? İyilikler, iyi, bir sene içerisinde yapmış olduğumuz iyilikler, yapmış olduğumuz kötülüklerden fazla mı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyuruyor. Zaman zaman size zikrediyorum. Bir kimse diyor kırk yaşına geldiği zaman eğer iyilikleri kötülüklerini tartıyorsa, iyilikleri kötülüklerini tartıyorsa cennetteki yerine hazırlansın. Eğer kötülükleri iyiliklerini tartıyorsa cehennemdeki yerine hazırlansın buyuruyor Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bu nedenle Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de İbrahim pencere açıyordu. Üç yerde dedim dersin başında kullu nefsin zâikatül mevt diyor Cenab-ı Hak. Her nefis ölümü tadacaktır. Sizi diyor bir ayetin birine diyor sonra bize döndürüleceksiniz. Öbür ayette diyor ki sizi açlıkla, sıkıntıyla, sizi imtihan, iyilikle, kötülükle sizi imtihan edecek, edeceğiz. Yine de bize döneceksiniz diyor Cenab-ı Hak. Dünya imtihan sahnesidir. Cenab-ı Hak kimine çok verir, kimine az verir. Ama biz Rabbimize şükredeceğiz kıymetli müminler. Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına bir baktığımız zaman bütün sıkıntıları bedeninde, kendi bedeninde kıymetli müminler hepsini çekmiş. İlk zaten gelişiyle beraber zaten sıkıntı içerisinde. Babası dünyaya gelmiş. Yani babası kendisinden iki ay önce vefat etmiş. Ve altı yaşında annesini kaybediyor. Yani sıkıntılar kıymetli müminler. Ve sekiz yaşında kendisine bakan dedesini kaybediyor. Ve sekiz yaşından sonra amcasının himayesinde. Ve Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri peygamber olarak gönderiyor. Hazreti Hatice validemiz de evlendi, evleniyor kıymetli müminler. Cenab-ı Hak Hazreti Hatice validemiz altı tane evlat veriyor. Fakat dünyadayken Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hatice validemizden doğan beş tane evladını kendi eliyle toprağa gömüyor kıymetli müminler. Kendi eliyle toprağa gömüyor. Ve Hazreti Mariye'den olma İbrahim ile kendi eliyle toprağa gömüyor. Bütün evlatlarını dünyadayken yani sıkıntıya giriyor. Evlatlarını toprağa kendi eliyle vefat, vefat ediyorlar. Kendi eliyle toprağa kabre indiriyor.
Bir de daha sıkıntılardan daha büyük. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olmadan önce iki tane kızını Ebu Leheb'in oğlu Utbe ve Uteybe ile nişanlandırıyor, evlendiriyor. Bunlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olunca çocuklarını, kızlarını boşuyorlar kıymetli. Bu da bir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sıkıntı. Yine Taif'e gidiyor. Ayşe validemiz soruyor. Ya Resulallah sen diyor Uhud'dan daha şiddetli bir gün gördün mü ya Resulallah diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor Uhud'dan daha şiddetli bir gün Taif'te gördüm diyor kıymetli müminler. Yani dişi yaralanıyor, diş, dişi kırılıyor, yanağı yaralanıyor. Taşlar atıldığı halde sıkıntı ömründe bir rahat gün görmüyor. Hani bizler kıymetli müminler rahat ve huzur içerisindeyiz. Rahat ve huzur içerisindeyiz. Yemek yerken ekmeğe oturduğun zaman kıymetli müminler, hani Suriye'nin, Suriyeli Müslüman kardeşlerimiz kampa yerleştiriliyor. Dün yağmur basıyor. Televizyonlarda gördünüz. Yağmur ve çamur içerisinde bizler ne kadar evlerimizde sıkıntı içerisinde de olsak o kardeşlerimize kıymetli müminler yemek yerken düşünün. Onlar da Müslüman kardeşim. Endonezya'da deprem oluyor. Yine tsunami oluyor. Müslümanlar hep sıkıntı içerisinde. Dünya Müslümanları kıymetli müminler düşüneceğiz ve kendimizi de ona göre ömrümüzün muhasebesini yapacağız. Müslümanın zaten eğlenmeye bir vakti yoktur. Eğlenmeye bir vakti yoktur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi size zikredecektim ama hadisin mealini zikrediyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki İsrafil aleyhisselam diyor yaratılandan beri ağzını diyor buraya dayamış Allah'tan emir bekliyor diyor. Müslüman nasıl olur da sevinir diyor. İnsan nasıl olur da sevinir. Yani bu dünyada gelip geçeceğiz kıymetli müminler. Surun ne zaman üfürüleceği belli değil. Kıyamete doğru geliyoruz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem diyor ben diyor ikinci dünyanın diyor ikindi vaktinde gönderildim. Yani ikindi vakti akşam vaktine kadar bir zaman kaldı. Hep ahir zaman peygamberi, son zamanın peygamberi. Bizler ise ahir zamanın ümmetiyiz. Bu nedenle kıymetli müminler hazırlıklı olalım. Akşamki dersimde de zikrettim, geçen cumada zikrettim. Yattığınız zaman kıymetli müminler Allah'ı zikrederek yatın. Aklınıza geldi ki Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretlerini zikredin. Akşam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabesinin bir şeyine örnek verdim. Yine burada cemaatimiz kalabalık, yine örnek vereyim. Bir sahabi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oturuyorlar böyle beraber. Diyor şu gelecek şahıs diyor cennetliktir diyor. Bir bakıyorlar sahabeden bir şahıs geliyor. Ve ertesi gün şu anda gelecek şahıs cennetliktir diyor. Aynı şahıs geliyor. Üçüncü gün yine diyor gelecek şahıs cennetliktir. Sahabeden biri diyor ki bu şahsın diyor ne yaptığını gidip evinde yatıp öğreneceğim diyor. O şahsın evine gidiyor. Annem babama ben küstüm diyor. Bugün diyor ben evde, onların yanına gitmeyeceğim. Sen de misafir olacağım diyor. Ve üç gün evinde misafir oluyor. Sahabe onunla beraber yatıyor. Bakıyor ki sahabe gece aklına geldi Allah'ı zikrediyor.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki diyor, seni diyor cennetlik dedi diyor. Cennette benim komşumu görmek istersen bunu görün. Cennette şahıs görmek bunu görün diyor. Senin diyor başka bir ameli var mı? Hayır diyor, benim yaptığım ameller bunlar diyor. Ama ne yapıyorsun diyor, ben uyandıkça diyor Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerini zikrediyorum diyor. Kıymetli müminler, yatarken Cenab-ı Hak gelirken giderken Allah'ı zikredelim. Yatarken tek başınayız kıymetli müminler. Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri'nin zikriyle beraber yatalım. Ve yılbaşını tekrar söyleyeyim, Müslümanların yılbaşıyla bu miladi yılbaşıyla bir alakaları yoktur, Hristiyanlarındır. Müslümanın yılbaşı ise kıymetli müminler, Peygamberimiz sallallahu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret ettiği bir Muharrem'dir kıymetli müminler. Bu nedenle bu yılbaşı günü onlara benzemeyin. Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diyor, kim bir kavme benzerse onlardandır. Hiçbir şey. Buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesiyle Rabbim cümlemize çene kapamak nasibi müyesser eylesin. Allah'ımız ülkemize ve İslam alemine birlik ve dirlik huzur ihsan eylesin. İslam aleminde ezilen Müslüman kardeşlerime Rabbim yardım eylesin. O kardeşlerin hürriyetlerini kavuştursun. Rıza lillahi teala'l Fatiha.